Bugün Palandöken'deyiz. Pist bayağı güzelmiş. Bugün kayak macerasını <laughs> deneyeceğiz. Bakalım kayabilecek miyiz? Evet.
Ben de abi.
Evet. Merhabalar arkadaşlar. Kameradaki arkadaşım Ali. Buradan ee, aşağı doğru kayacağız. Bugün kayağa geldim. Çok soğuk bir hava var. Hemen şu PlayStation orayı da göster istersen. Kayağa şimdi başlıyoruz. Evet, go.
Yalnız pistler şu an fırtınadan dolayı çok kötü. Aşırı kötü. Yani rüzgar almış. Nasıl gösterebilirim size?
Pist çok kötü. İnşallah buradan aşağısı daha iyidir.
Durdu.
Evet, bitti. Ona bir kere basman yetiyor.
Tamam abi. Buradan mı gidelim, buradan mı gidelim?
Ali yukarı çıkacak mısın?
Yukarı çıkalım abi, oradan tanıtalım.
Oradan mı yapalım?
Evet.
İyi hadi. Ya şurası çok kötü ya.
Evet abi, orada biraz öyle.
Buraya gidemeyeceğim.
Tutayım abi.
Yok yok. Çıkarayım da.
üçe iki gidelim. Hadi. Hadi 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 hadi.
Çekim yapıyor.
Şu an açık mı?
Ha? Hadi.
Şu an yapıyorum abi.
Yap yap, çekim yok.
Şimdi birinci yapacağım.
Çekim yaptığını görmen için şu arka taraf var ya. Kırmızı ışık yanıyor. Yanıyor.
Şurada mı abi?
Şöyle şuraya bir kere dokunman lazım.
Başladı mı?
Evet, şu an yapıyor.
Neredeyiz şu an? Küre Kafe'ye doğru çıkıyoruz.
Evet, Küre Kafe'ye doğru çıkıyoruz.
Telesiyej'deyiz.
Evet. İkinci transfer noktamıza geldik. Burası e, aşağıdan telesiyece bindiğinizde Dedeman'ın önündeki ikinci transfer noktası. Şu anda kapalı gondollar, onlar e, kullanılmıyor. Hava şartları sebebiyle bugün sadece açık telesiyejleri kullanıyoruz. Hava gerçekten soğuk. Pistin sol tarafı, hemen orayı gösterebilirsin hadi. Orayı kullanacağız. Ya da sağ taraftaki bir kesim var. Orayı da bizim arkadaşlarımız kullanacak.
Ve şurası mesela şu an bir kişi gidiyor.
Hemen şuraya. Evet.
Yarışmalar düzenleniyor. Burada board ve kayak yarışmaları, atlama.
Evet.
Güzel.
Oldukça soğuk. Gerçekten soğuk.
Gerçekten.
Ben şu iyi. Yani kendini otomatik kapatacak ekran. Ona bastığında kapatıyor.
Basabilsem. Yani şöyle gittiğimiz zaman şöyle göstereceğim. Buralar daha çok e, Küre Kafe'nin hemen son tarafı profesyoneller için. Görüyorsunuz zaten kayıyorlar. Pist dışı diye geçiyor burası. Güzel. Geliyor.
Kaymaya çalışıyoruz.
Sağ taraf Dedeman Otel. İlk durak burası oluyor. Buradan aşağı iniyorsunuz, ikinci durak.
Evet, Dedeman'ın önüne geldik. Şu anda hemen arkamız Dedeman. Ee, ilk transfer noktamız hemen yukarısıydı. Ee, Ali gösterebilirse hemen orasıydı. İkinci transfer noktamız sol tarafımızda kalıyor. Buradan aşağıya Palandöken'in e, merkezine geldik.
Evet. Buz. Buz olmasa rüzgar da var haliyle, kaydırmıyor.
Arkadaşlar burası da görmüş olduğunuz buzdağı.
Fotoğraf çekimi ve buz tırmanışının yapıldığı yer. Buraya geldiğinizde bu noktayı da görmenizde yarar var. Buradan aşağıya devam edelim.
Evet. Ben genelde pist dışından kaymayı çok seviyorum. Burası da şöyle göstereyim, pist dışı. Tam geliyorsunuz. Bir tehlike arz etmemek için gitmesini bekleyelim. Evet. Hadi bakalım. Aa.